Arkadaşlar selam. Vikingpin'le beraber 5000 TL değerinde bir çekiliş düzenliyoruz. 5 kişiye 1000 TL değerinde site bakiyesi vereceğiz. Katılmak için açıklama kısmındaki referans linkimden kayıt olup telefon numaranızı doğruladıktan sonra çekilişler kısmına geliyorsunuz. Burada bizim bir çekilişimiz var. 1000 TL'lik site bakiyesi 5 kişiye. Katılmak için çekilişe katıl diyorsunuz ve burada çıkan görevleri yerine getirdikten sonra katılmış oluyorsunuz. Burada farklı çekilişler de var. Bunlara da katılabilirsiniz isterseniz. İyi seyirler.
Nice. Nice. Right click.
And Cypher showers.
One showers.
One backside, backside. Dead.
Dead, dead, dead. Can you throw me again? Can you throw me again?
Nice.
What a play from cNed! Unreal!
Bazı sonlar her zaman hikayenin bittiği anlamını taşımaz. Dünya şampiyonu olmak benim için bir son değil, müthiş bir hikayenin sadece başlangıcıydı. Şimdi bu hikayeyi evimde devam ettirme zamanı. Hazır mısınız?